Bunu tank uzmanları daha iyi biliyordur. Abi bu ne, düşman götüne bu ya. Ne diyor? Viha na berek katyuşa. Artilleria. Souvenir. Nerede yazıyor lan? Ha, şurada yazıyormuş. İşte asıl kapı abi. Asıl olay. Artilleria. <laughs> Babo sen nesin be? Makine yemin ediyorum. Burada canavarlar var. Bak Sovyet tankı şu arkada.
Sovyet tankı mı bu?
Gri olan. Yani Sovyetler karşı. Şunun adı S U mu? Yok lan, <laughs> füze bildin. Uçak şeyi sandım. Maketi falan sandım. Military Museum. Şunu da çekmezsem olmaz ya. Military Museum'a gelmişiz abi. Sırbistan'da daha önce bahsetmişim. Bu tank mank bunları sergilemeye bayılıyorlar. Militarist bir ülke sayılır Sırbistan. Yani şu an yönetim açısından değil de insanlar seviyor. Türkiye'de bayılırlar ya. Aynen. Lütfen tırmanmayın. <laughs> Lütfen tırmanmayın yazmışlar. Tırmanmayız. Abi bu ne, düşman götüne bu ya. Numarasını da gördünüz. Ukraynaların böyle bir şeyi vardı. Ya bu modern teknolojilere çok hakim değilim bu konuda da. Bu yere gömmemişler hıyarlar. Ateşliyorlar böyle on, on metre geriye savur, savuruyor şeyi. Havanı. <laughs> O geldi aklıma. Bak adamlar burada süs olarak koymuş. Hani ateşlemeyecekler, bir şey yapmayacaklar. Onu bile yere gömmüşler yani. Adamlar kullanıyorlar gerçekten. Yere gömmeyi unutuyorlar. Böyle şu tankları çekmek istiyorum. <laughs> Yerler böyle. Umarım düşmem. Ubika. Ubika. Kanon klasik. Ne diyor? Schneider.
Amerika'nın light tank. Evet, desenlilere geliyoruz. Bu arada yani artık taş gibi. <laughs> Panzerkampfwagen. Nasıl Almanca? Bu da Alman tankı ola ki. Şu beyaz meleği merak ettim ya. Neymiş bu? Carro Armato. İtalyan mı bu da? Aynen, Fiat. Şu an militaristler çıldırıyor böyle. Tank severler kendinden geçiyor. Orgazm oluyor bu videoyu izleyince. Yani bir tanesini bile es geçmek istemiyorum aslında. Çünkü hepsi kıymetli tasarımlar. Yine Amerikan light tanklarından, hafif tanklardan.
Neću na story staviti, stavit ću u grupu.
U koju grupu? U Hrvatsku ili čekaj.
Bez Zagreb.
Torpedo.
Hoću, joj, ja ti ne znam, ja moram ovo stopirati. Bez nacionalnog.
Bez Zagreb prijatno.
Bunlar hep torpidolar. Mitralyera. Bu hava savunma. Uçak savar da diyorlar bunlara. Burada yine artilerileri, artilerileri, artileri görüyoruz. Top. Top da diyorlar. Ve baba sen yoksa dıdıdıdım. Beyler, bayanlar. <laughs> Vay canına. Türkiye'de tank müzesi var mı ya? Onlara gideceğim. Harika. Bayıldım ben buraya. Oğlum militarist falan da değilim. Öyle sadece Hoşuma gider. Bakın Yugoslavyan Medium. Bu Yugoslavya tankı. Yugoslav tipi bir tank. Farklılıkları ne oluyor açıkçası çok iyi bilmiyorum. Bunu tank uzmanları daha iyi biliyordur. Şöyle bir her yanını göstermek istiyorum size. Arka kısmı böyle. Diğer yan tarafı da muhtemelen aynıdır diye düşünüyorum. Harika. Yine bir artileri daha. Asıl olay bu abi. Top dediğin zaman. Asıl olay bu. Oo, plakasının şeyini kesmişler ya. Kanon yarısı gözüküyor sadece. Ve evet, şu aşağı taraftan gözüken kısma geldik ve bakın Sovyet tankına. Sovyetlerin medium medium tankı bu. Ve sticker yapıştırmışlar. Yani yapmayın beyler. Yapmayın. Lastikler bum bum. Bunun üstüne yerleştiriyorlar abi füzeleri. Ardından ortalık cümbüş. Roket platformu M on üç katyuşa. Katyuşa. Şöyle Katyuşa'da bir fotoğrafımız olsun. Ne diyor? Выходила на берег katyuşa. Na soy <laughs> Bunların <laughs> ateşleme videoları var. Ee, izlerseniz YouTube'da bulabilirsiniz. İnanılmaz bir alet. İnanılmaz bir alet. Müzenin girişi de böyle. Ben tabii tanklara, füzelere kaptırınca kendimi. Ama buradan da giriş var.
Asıl mesele üst katta. Yani orada ne sergilerler? Muhtemelen yine hani o füze tarzı şeyler olur. Silahlar olabilir. Evet. Silahlar olabilir. Ee, güzel silahları görebiliriz. Mermiler falanlar filanlar. Yani burası iki dünya savaşı görmüş bir yer. İki dünya savaşı görmüş bir kale. Öncesinde Osmanlı'nın kontrolünde olan bir kale. Avusturya'nın bir aralar zapt ettiği bir kale. Ve son olarak Yugoslavya'nın kontrolünde olan bir yapı. Military Museum'a girmedik. Fiyatını bilmiyorum da fiyat <laughs> fiyat ücret istediler dediler. Nakitim yok. O yüzden girmedim. Ve açıkçası çok yorgunum. Zaten asıl önemli kısmı gösterdiğimi düşünüyorum. Tanklar falan. O Katyuşa'yı görmek bana yetti. Evet. Kale meydandan aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz kralsınız, kraliçesiniz, süpersiniz. Like da atın. Buraya kadar izlemişsiniz. Ya da ne bileyim abone... <laughs> Kamera gitti bir saniye. Ya da ne bileyim abone falan değilseniz de abone olun.